Fenerbahçe'yi ve Türkiye'nin gerçeklerini iyi bilen bir hoca olması bizim en önemli kriterimiz. Şimdi bu bize bazı teknik adamları tarif etmiyor en azından. Hani öyle başlayabiliriz.
Hı hı.
İşte ne bileyim Roger Schmidt ismi geçiyor, Kovac ismi geçiyor. Pek çok işte ne bileyim Jorge Jesus, o daha çok taraftarların biraz istediği bir isim, hakikaten çok iyi bir yani ben de hani Türkiye'ye gelsin, bir takım başında olsun çok isteriz değil mi?
Evet. Tabii bu sene yaptıklarıyla zaten.
Yani bu evet kariyeri boyunca yaptıklarıyla ama bu isimler eleniyor.
Hı hı. Şu tanımlamalardan eleniyor.
Çünkü bu evet ya bu isimler Fenerbahçe'yi ve Türkiye'nin gerçeklerini iyi bilen tanımlamasına girmedikleri için eleniyorlar. Ha, bu tanımlama yarın değişebilir.
Hı hı.
Veyahut da belki de bu tanımlamaya uygun olmasa bile belki onun üstüne bir bu tanıma uygun sportif direktörle belki böyle bir formül bulunabilir. Ama ben Semih Özsoy'un dün akşam üstü kullandığı cümlelerden yola çıkıyorum.
Hı hı.
Ve burada da bir sportif direktör tanımı yapmıyor, teknik direktör tanımı yapıyor. Teknik direktör tanımını yaparken de Fenerbahçe'yi ve Türkiye'nin gerçeklerini iyi bilen bir hoca olması en önemli kriterlerimiz diyor. O zaman sayalım. Lucescu.
Bir kere de şeyi söyleyelim bu arada zaten.
Ha.
Abdullah Avcı gündemimizde yok da dedi.
Evet dedi, doğru.
Onu da kenara bırakalım bu arada.
Onu da kenara ayıralım. Lucescu, Daum, Zico, yabancılardan başladım ben.
Daum. Hı hı.
Yerli yabancı ayrımı yok diyor. Alex. Yani hiç teknik direktörlük kariyeri yok ama Alex.
Neden olmasın?
Aykut Kocaman.
Evet. Olabilir tabii ki.
Öyle değil mi?
Şu an boşta.
Erol Bulut.
En büyük adaylardan.
Uzun vadeli plan.
Hı hı.
Yani benim aklım, senin geliyor mu başka isim? Hani bu kritere uyan, ligi bilen, Fenerbahçe gerçeklerini ve Türkiye Ligi'ni bilen
Fenerbahçe teknik direktörlüğü yapmış belki. İsmail Kartal'ı koyabiliriz listeye.
olabilir.
Şu an başka gelmiyor aklıma. Bu 4-5 isimden başka şu an
Türkiye gerçeğini bilen başka unuttuğumuz bir yabancı var mı? Daum, Zico, Lucescu dışında. Yok değil mi?
Bilic sayılabilir mi peki?
Türkiye gerçeğini, Fenerbahçe'yi ve Türkiye'nin gerçeklerini. Bir de ama şöyle böyle bir şey var. Fenerbahçe'yi ve ama hani Bilic'e Fenerbahçe'yi bilmiyor diyebilir miyiz? Yani evet, Bilic de olabilir.
Sonuçta Türkiye'de çalışmış.
Peki.
Hı hı.
Yani aynen.
Aklımıza gelenler.
Hani Fenerbahçe'yle de bir husumeti oldu mu Bilic'in? Yok, olmadı.
Yo.
Bir Emre Belözoğlu ile bir tartışma yaşamışlardı ama sonra ikisi de ya o kelime hani o anlama gelmiyor diyerek <laughs> konuyu <laughs> kapatmışlardı. Evet, Bilic'i de yazalım. Peki. Başka da benim aklıma gelmiyor.
Evet, şu an bu kadar.
Hı?
Bu isimler özelinde mi o zaman Fenerbahçe Teknik Direktörü bu 4-5 isim civarında dönüyor herhalde o zaman.
Yani herhalde. Yani evet. Yerli yabancı değil. Fenerbahçe'yi ve Türkiye'yi iyi bilecek.
Hı hı.
Ve uzun vadeli. Bir tek bu uzun vadeli kısmında
Peki
Daum, Lucescu yani mesela uzun vadeli kısmına çok uymuyorlar. Yani yaşları gereği uymuyorlar yani.
Evet, yaşları gereği.
Tabii uzun vadeden kastedilen herhalde 15 yıl değildir ama gene de en az bir 2-3 yıldır değil mi?
Tabii.
Yani uzun vade 1 yıllık değildir yani.
Hı hı. Peki şu an anlaşıldığı gibi mi gelmeli teknik direktör? Diyelim ki bu isimlerden biri.
Ha.
Yoksa sezon sonuna kadar bu şekilde devam edip yeni sezon planlamasıyla mı gelmeli yeni teknik direktör?
Ya eğer Fenerbahçe'nin listesinde aklında, gönlünde yatan teknik direktör şu anda boştaysa bence hemen gelmeli.
Hı hı.
Yani vakit kaybetmez.
Hı hı.
Mevcut oyuncularla daha çok temas etme şansı bulur. Çünkü ne olursa olsun tabii ki kim gelecekse gelsin. Diyelim ki sezon başında geldi, Haziran'da geldi diyelim, Mayıs sonunda geldi. Elbette ki maçları izleyecek, videoları izleyecek ama bazen çok ilginç sürprizler olabiliyor. Mustafa Denizli bunu kamuoyunda da paylaştığı için rahatlıkla anlatabilirim bu örneği. Mustafa Denizli Beşiktaş'ın başına Ertuğrul Sağlam'dan sonra geçtiği zaman
Hı hı.
mesela Ekrem Dağ hiçbir şekilde maçları izlerken hiçbir şekilde kafasında yok. Hiç oynatmayı düşünmüyor.
Hı hı.
Ama beraber antrenman yapınca, beraber bir şeyler paylaşınca Ekrem Dağ o sezonun hatırla Beşiktaş adına kilit oyuncularından biri oldu.
Evet.
Yani sonradan katılan Yusuf Şimşek, Ernst vesaire evet ama hani Ekrem Dağ da kilit bir oyuncu oldu.
Hatırlıyorum. Hı hı.
Hiç yani direkt aynı değil ama mesela Yasin Öztekin'in Galatasaray'da o bir devrede yaptığı etki gibi benzer.
Hı hı.
O yüzden tabii ki avantaj olur yani. Ha şu açıdan bir kaygı yaratır mı? Ya şimdi getireceğiz. Sezonun kalan kısmında da işler kötü giderse bu sefer eksik krediyle yeni sezona başlayabilir soru işareti olabilir.
Evet.
Bu bence biraz getirdiğiniz ismin gücüne bağlı.
Hı hı.
Yani bu güçlü bir isim olursa bu sezonda işlerin ters gitmesi kalan bölümde eksi yazmaz. Ama isim böyle çok güçlü olmazsa, soru işaretleriyle dolu bir isim olursa o zaman işler kötü giderse sezonun kalan kısmında evet eksi krediyle başlar öbür sezona.
Homurtular başlar yani. Hı hı.